Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz Ertuğrul?
Kartopu büyütme oyunu.
Şu anda ikimize de bağlı kocaman bir kartopu var, görüyorsunuz. Gayet mutlu. Benim kartopumun adı Oğuz.
Benimki de Ertuğrul.
Böyle kartopumuzu karların içinde gezdire gezdire arkadaşlar büyütüyoruz. Oyunda gücümüz var. Mesela kartopumu satarsam eğer şu an yüz yirmi altı güç alacakmışım veyahut da rebirth atabiliyoruz. Ama rebirth atmak için de elli kiloluk kar topuna ihtiyacımız var. Ve aksiyonlarımız var. Yuvarlamak ve taşımak. Ben şu anda kar topumu ağa taşıyabiliyorum. Bak böyle çok iyi. Ama taşırken, hayır şuradan seçiyoruz.
Neyle?
Ama Ertuğrul taşırken kar topumuz büyümüyor. Sadece yuvarlarken kar topumuz büyüyor. Adamın teki araba almış. Arabayla kar topunu büyütüyor drift yaparak.
Oha!
<laughs> Çok iyiymiş. Bizim de acilen almamız lazım. O zaman Ertuğrul ben kar topumu satsam mı ya? Ben satıyorum şu anda kartopu. Vallahi sattım. Bir kiloluk kartopum var şu anda. Peki güçle ne yapılıyor? Burada bir ev var. Buraya girince bir şey olmuyor. Bu adam arabayı... Aa, ters dönmüş bir araba buldum orada. Belki alabilirim. Baksana herkes Mevlana gibi dönerek kar topunu büyütüyor Ertuğrul. Oo baksana iyiymiş iyiymiş iyiymiş. Böyle yapayım mı?
Ben bindiğim bir tane araba buldum, ona bindim.
Ben Allah'ım kim arabayı böyle yaptı ya?
He ya, nasıl yaptınız kardeşim?
Aha adam gökyüzünden falan uçuyor. Mağara mı var orada? O ne öyle? Bir dakika, işler değişi.
Arabayı büyüttüm.
Aha Ertuğrul ben burada mağara buldum bir tane.
Abi bak ben ne yapıyorum.
Ne oldu? Ne yapıyorsun Ertuğrul? Ben şu anda kayboldum, bekle.
Abi ben şu an arabayla kartopu büyütüyorum.
Ben nereden çıktım? Nereden girdim? Neredeyim ben? Dur Ertuğrul neredesin?
Ters döndüm.
Neredesin? Neredesin? Ters dönme. Araba lazım bize. Ters dönme. Neredesin? Şu sen misin? Ya Ertuğrul ya. Oğlum bir araba sürmeyi öğrenemedin ya.
<laughs> Ya sen sanki sürebiliyorsun.
Abi bir dakika. Başkalarının şeylerini Robux'ta çalabiliyormuşuz.
Abi
He. Sen satmayacak mısın kartopunu?
büyüteceğim.
Ne zaman satacaksın? Bir de oyunda gücümüz artınca ne oluyor acaba? Onu da bilmiyorum ki ben. Daha rahat çekiyor olabiliriz. Daha hızlı ilerliyor da olabiliriz.
kırk olduğunda satacağım ben.
Ya adam şu arabayı verse bize ne olur sanki ya kardeş, ver şunu be. Ver şunu be kardeşim, ya da ben de oturayım, ben de seninle beraber büyüteyim. Ne güzel hızlı hızlı büyütüyor bu. Tamam ya, ben böyle drift atarak Ertuğrul yapmaya devam edeceğim.
Ben ne yapıyorum?
Ben şu anda böyle drift atacağım bak.
Kartopu. Abi hiç kartopunun drift attığını gördün mü?
E gördüm bak, atıyorum işte.
<laughs>
Baksana oğlum, fena dönüyorum ben şu anda. Bak profesyonelim bu işte.
Çekemiyorum. Çok ağır.
E tabi gücün yetmiyor. Gücün yetmiyor çünkü çekmeye. Oo satmak zorundasın. Ha Ertuğrul eline...
Kaldırabiliyorum.
Oğlum çekemiyorsun ama elinde kaldırıp götürebiliyorsun.
<laughs>
Bu ne kadar saçma bir şey ya.
Nereden satılıyor?
Bak şurada şu var. Güce dönüştürmek için şuna basıyorsun. Benim şu anda gücüm kaçmış? Bak Ertuğrul'un gücü sıfır. Benim gücüm yüz yirmi dokuz. Oha oyundaki en güçlü kişi neredeyse benim. Oha Ertuğrul oldu şimdi ya. yüz kırk gücü var Ertuğrul'un.
Ben şu an çok iyi driftler atıyorum kartopuyla.
Ana Ertuğrul'unki de küçücük oldu. Oyundaki herkes ama arabayı yan döndürmüş ya. Aa bu adam nereden buldu bu arabayı? Aa şurada bir araba var. Ertuğrul gel bu arabayı ittire ittire düzeltmeye çalışalım gel. Aa bindim ama dur Ertuğrul. Aa evet işte bu. İşte bu, artık arabam var arkadaşlar. Oh!
Önüne geçeceğim.
Her şey çok kolay artık. Allah! Dur ama sakin sürmem lazım. Sakin sürmem lazım, artık çok iyi oldu her şey.
Önüne geçeceğim ve arabanı bozacağım.
Allah Ertuğrul senin önüme geçmene gerek yok ki. Zaten kendi kendine de bozuluyor bu. Ama bu sayede kar topumu sonsuz derecede güçlendirebilirim ve aa drift atıyorum olduğum yerde. Tamam arkadaşlar, ben bir süre böyle bekleyeceğim ve drift atarak kar topumu büyütmeye çalışacağım.
<laughs>
Ertuğrul çık önümden, çarpma bana ya, arabamı bozuyorsun.
Bana ne yapacağım?
Ertuğrul yapma.
<laughs>
Ertuğrul beni bozuyorsun. Araba var boşta, al şunu, al al al.
Binemiyorum anam. Aa, kız bindi.
Kız al sen bilene. Ya herkes niye buraya geldi ya? Beni arabamdan rahat bırakın. Beni arabamdan rahat bırakın. Ben olduğum yerde drift atarak gelişmek istiyorum.
Abi adam yirmi dokuz kiloluk şeyi kaldıramıyor.
Ertuğrul benim olduğum yere gelme ya.
Geleceğim.
Bu arada kartopunu bu şekilde çok hızlı büyütüyorum. Çok güzel oldu. Ertuğrul bir çık.
Şöyle bir şey yapsam.
Bir Allah. Ya sen kartopunu büyütsene. Niye benimle uğraşıyorsun ya?
<laughs> Ya bana ne, zaten böyle yapa yapa büyümüyor mu?
Tamam Ertuğrul, ben de çok uzaklara giderim. Sabaha kadar beni kovalarsın. Gel. Ya sabaha kadar beni kovala gel. Ben kendime böyle güzel bir yer buldum. Aa, kimsenin beni rahatsız edemeyeceği bir yer.
Benim de var, benim de arabam var, sen hayırdır?
Çok iyi o zaman. Ama burası çok düz değil ya. Benim daha düz bir yere ihtiyacım var. Şöyle belki daha iyi olabilir. Tamam şu anda böyle, burası çok iyi arkadaşlar.
Drift atan araba.
Bak on kiloya geri çıkardım kartopumu. Çok iyi. Bir de arabam olduğu için belki yüz kiloya kadar çıkartabilirim. Ertuğrul gel karşılıklı drift atarak gelişelim. Ne dersin?
Olmaz.
Niye?
Sen arabamı bozarsın.
Arkadaşlar size bir soru soruyorum. Sizce ben mi Ertuğrul'un arabasını bozarım? Ertuğrul mu benim arabamı bozar? İki tane şık koyacağım. Eğer Ertuğrul bozar diyorsanız Ertuğrul bozara like atın. Oğuz bozar diyorsanız Oğuz bozara like atın. Bakalım takipçilerim sana mı daha çok güveniyorlar, bana mı?
Tabii ki de bana, sizlere güveniyorum arkadaşlar.
Göreceğiz. Ya senin araban nerede?
El Topra baba geldi, bozuldu.
Araban ne, nasıl bozuldu?
Bozuldu.
Nerede nerede?
Ya ne bileyim, neredeyse biri aldı işte götürdü.
Oğlum arabayla geliyor. Ya Ertuğrul.
<laughs>
Oğlum dokunma bana diyorum. Allah Allah. Tamam ben böyle araba süreyim arkadaşlar. Böyle böyle gelişim. Oyunda bu arada güzel mekanlar da varmış he. Acaba oyunda aşağı düşebiliyor muyuz? Yok düşemiyoruz. Güzel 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 güzel.
Arkadaşlar ben gelişiyorum, sonra arabasına çarpınca da diyor ki Ertuğrul ya gelme gelme diyor ya.
Ben Ertuğrul'dan kaçıyorum.
<laughs>
Allah Allah takla atacağım galiba. Oh çok iyi. Çok iyi. Çarpmayın bana, çarpmayın bana.
Çarpın arkadaşlar.
Aa burası çok iyi. Burası inanılmaz düz. Burası en iyi yer.
Tabii ben gelene kadar.
Allah! Aa, hayır! Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Evet, evet, düzel. Düzel çabuk düzel. Düzel çabuk. Arabayı ittirerek düzeltmem lazım arkadaşlar. Kar Aha, oh düzelttim. Vallahi çok korktum ya. Ertuğrul yamulan arabaları kar topumuzla çarptırarak düzeltebiliyoruz anladığım kadarıyla. Ama burada çok takla atıyoruz. Ben burayı sevmedim. O yüzden eski yerime geri gideceğim.
Ben boş bir tane Araba gördüm, onu alacağım.
Al al, kar topunla böyle çarptıra çarptıra düzeltebiliyorsun onları zaten.
Ama şöyle bir sıkıntı var, ben buradan nasıl çıkacağım?
Orasını ben bilmem.
Hayır sen bileceksin. Çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum. Aa, çıkamadım.
Neredesin ki sen? Sen neredesin?
Abi mağara gibi bir yer var.
Evet evet, oyunda garip mağaralar da var. Sen neredesin? Ben seni göremiyorum oğlum.
Şu an dağlara çıkmaya çalışıyorum.
Hangi dağ? Her tarafta dağ var. Tamam o zaman ben de keşfe gidiyorum Ertuğrul. Kartopu zaten peşimden gelirken büyüyor. Ama kartopu büyüdükçe bizi çok fena savuruyor sağa sola. O birazcık sıkıntı. Umarım burada yolda kalmam. Valla kurtaramam da buradan. Aa, şurada bir yol gördüm. Aa şöyle şöyle. Evet Ertuğrul buralarda mısın? Oğlum bak takla ata ata geliyorum senin içine. Evet evet. Şöyle. Aha sen burada bir mağara var. Buraya mı geldin acaba?
Orası olabilir.
Oğlum bir dakika. Orada içeride ışıklar var ama arabamı bırakırsam birisi gelip alır diye düşünüyorum. Aa ters döndüm zaten. Eyvah bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu arkadaşlar. Çok fe... Oğlum sıkıştım, çıkamıyorum. Evet kar topuyla vura vura arabayı düzeltmem lazım. Hayır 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 hayır. Bu araba burada olmaz. Bu araba burada olmaz.
Ben şu an aa seni gördüm.
Aa Ertuğrul gelmişsin.
Benim gördüğüm mağara buralarda bir yerdeydi.
Oğlum arabam döndü, yardım et. Çarp benim arabama.
Tam çarpıyorum.
Tamam çarp.
Ya kar topum yerde sıkıştı.
Tamam ben de senin arabayı aldım kardeşim. Helal et. <laughs>
Ya abi.
Ne oldu? Tamam burada.
Göreceksin.
Oğlum burada kartopumu büyütüyorum. Bir yere gitmiyorum ya. Sanki bir yere gittik ha.
Göreceksin abi, göreceksin.
Oğlum bir şey mi yaptım sanki?
İntikam alınacak.
Bir şey mi yaptım sanki? Buradayım hala, görmüyor musun? Arabamı düzelt senin olsun, tamam mı?
Ben bu dandik arabayı kullanmam.
<laughs> O seninkini de bozacağım ha birazdan, öyle olacak. Ama fena oluyor ya burada, duvarlardan duvarlardan sürtünüyor.
Düzelttim ki senin arabanı.
Heh bak sen biliyorsun zaten Ertuğrul, ben sana güvendiğim için öyle bir şey yaptım. Gel burada kapışalım, gel. Gel burası arena, gel. Gel araba savaşı gel. Gel canavar kamyon yarışı gibi gel. Kiminki önce ters dönerse kaybediyor, tamam mı?
Tamam.
Oğlum dur bir önümü dönsem seninle kafa kafaya çarpışacağım da önümü dönemiyorum ki, sen geliyorsun arkamdan sürekli.
<laughs>
<laughs> Gel bana doğru gel. Evet evet gel bir vurayım sana, gel gel. Kaçma gel. Gel oğlum gel gel. Gel. Gel buraya gel, kaçma kaçma kaçma. Oğlum kaçmasana. Dur dur dur.
Gel gel.
Gel al sana. Al sana gel gel gel. Al sana. <laughs> Hayır. Hayır. Devrilmedi devrilmedi devrilmedi. İşte hadi. <laughs> Dur dur neredesin sen? Gel buraya gel. Gel oğlum gel. Kaçma kaçma kaçmak yok. Kar topunla kafana bir geçirsem var ya Ertuğrul.
Sen arabanı kartopunla vurabilirim.
Aa. Hatta dur şöyle yapacağım. Gel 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 gel. Oha uçtum. Oğlum ben çok fena uçuyorum.
<laughs>
Kafana atlayacağım şimdi, bekle. Gel buraya. Al sana. <laughs> Sen de elini alsana kartopunu. Böyle kafa kafaya çarpışalım.
Tamam.
Gel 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 gel. Gel Ertuğrul.
Asıl sen gel.
Al şunu.
<laughs>
Al şunu.
<laughs> Oğlum çok zor ama birbirimize vurmak ya. Tamam o zaman gel. Gerilelim, kafa kafaya dümdüz çarpışalım. Tamam mı? Gel dışarı çık.
Dur çıkmaya çalışıyorum.
Çık dışarı.
Çıkamadım.
Hadi be Ertuğrul be. Oğlum sen yanlış tarafa doğru çıkıyorsun.
Arabam döndü.
Ertuğrul ya.
Düzeldi.
Tamam gel gel gel. Kafa kafaya çarpışacağız. Bakalım kim alıyormuş. Gel gel. Gel. Kocaman kartopu yaptım ben.
Sanki ben yapmadım. Sanırım geliyorum. Ya da gelemiyorum.
Gel gel. Ertuğrul nasıl gelemiyorsun ya? Ne kadar zor olabilir ya? Allah aşkına. Neredesin?
Burada bir yerde sıkıştım.
Oğlum şu an ben de çıkamıyorum. Ben oraya nereden çıkıyorum? Şuradan geldim galiba. Bekle. Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Yol kurtarma ekibi geliyor şu anda Ertuğrul. Bak topu...
Aa, biri geldi.
Aha, aha geldim. Araban nerede? Oğlum arabayı oraya nasıl sıkıştırdın?
Burada.
O ne?
<laughs>
Ertuğrul o ne?
Kurtarma gibi yapabilir misiniz?
Bu ne Ertuğrul ya?
Arabanı çaldım.
Arabamı ver! Arabamı ver! Gel buraya gel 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 gel. gel. <laughs> Arabamı ver!
<laughs> Hayır, artık arabam benim.
Arabamı ver! Gel buraya gel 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 gel.
<laughs>
Arabamı ver! Ertuğrul kaşınma.
Vermeyeceğim. Bu benim arabam ben.
Kaşınma. Kaşınma. Bak kaşınma.
Hadi görüşürüz.
Tamam Ertuğrul, ben arabayı düzelttim bu arada. Ben arabayı düzelttim. Senin yardımına falan da ihtiyacım yoktu. Kartopu o kadar ağır oldu ki çekemiyorum şu anda. Ee, galiba araba da çekemiyor. Allah bir daha bozduk ya.
Za.
Şu yandan bir vurmam lazım şununla. Aynen aynen kartopuyla vurdurmam lazım şuna düzelmesi için. Heh düzeldi. Şu an ben bir şunu elime alayım arkadaşlar. Buradan bir çıkayım da ondan sonrasına bakarım. Neredesin Ertuğrul? Neredesin oğlum? Neredesin?
Buradayım.
Topun kaç kilo oldu?
on yedi.
Benimki de on dokuz kilo şu anda. Aha Ertuğrul'u gördüm köprünün orada. Sen ama abini yarı yolda bırakmaya utanmıyor musun Ertuğrul?
Hem bu benim arabam değil miydi arkadaşlar? Benim arabamı çalmadın mı?
Oğlum bak ben seni bırakıp bir yere gittim mi? Sen beni bırakıp kaçtın gittin ben orada kalayım diye.
E bana ne?
Ben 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 sen benim arabamı düzeltirken öyle kar topumu büyütmek için birazcık turladım.
Gitseydin.
Ben bir yere kaçmadım.
Ya bana ne? Kaçsaydın umurumda mı?
Neredesin oğlum sen? Neredesin? Neredesin?
Asıl sen neredesin?
Meydandayım. Sen neredesin kardeşim? Dur.
Tamam, meydana geliyorum.
Bulacağım. Seni bulacağım. Aha gördüm seni, şusun. Bekle ben gel. Asıl ben oraya geliyorum. Asıl ben oraya geliyorum kardeşim.
Hayır, ben geliyorum.
Tamam sen gel o zaman. Ben gelemiyorum zaten. Kartopum çok büyük. Hiçbir yere gitmiyor. Allah'ım gelişe bak gelişe. Gelişe bak. Şunu elime almadan gid- Ertuğrul'un gelişe bakın arkadaşlar. Peki Ertuğrul bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Düzelttin mi arabanı?
Düzelttim.
Var mısın kapışmaya?
Ne kapışması?
Hangimizin kartopu daha büyük?
Yokum şu anlık. Birazdan varım.
Kartopu küçükken drift atmak kolay da büyüyünce sürekli arabayı savurduğu için sağa sola araba düşüyor arkadaşlar ya.
Tam varım, varım. Şu an varım.
Var mısın? Gel, neredesin?
Köprünün oradayım.
Ha, ben de buradayım. Seninkine bakıyorum kaç kilo? yirmi bir buçuk kilo. E ben o zaman bir şey diyeceğim Ertuğrul. kırk dokuz Robux verip seninkini şöyle bir çalsam. Tamam mı? Seninki sıfıra düşse benimki kırk dört bin olsun. Sonra hepsini satsam. Za!
Göreceksin, ben de sana aynısını yapacağım. Ben de sana aynısını yapacağım. Göreceksin. Göreceksin.
<laughs> <laughs> Kardeşimin saatlerdir kastığı yükleri aldım ve sattım. dört yüz yirmi beş gücüm oldu. Benim için çalıştığın için teşekkür ederim Ertuğrul videonun başından beri. Ama ben intikamımı alacağım dedim mi?
Dedin.
Aldım mı?
Aldın da göreceksin.
<laughs>
Diğer bölüme gelir sana görürsün.
Valla onu bilmiyorum çünkü bu bölümlük arkadaşlar bu kadardı. Ben intikamımı alacağım dedim mi alırım. Oh iyi olmuş diyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Sağda solda çıkan videolara tıklayabilirsiniz. Hoşçakalın.